İnsan evladını kaybetmesi, bir tane değil bir de üç tane evladını kaybetmesi gerçekten zor bir durum. Onlar yaşamıyor, geriye kalanlar da pek yaşıyor sayılmaz.
Sizce bu bina yıkılsa hangi yöne devrilir? Hayır, sağa değil. Maalesef ki 6 Şubat depreminde bu bina gerçekten yıkıldı ve sola devrildi. Hem de yanındaki binalar sapasağlam dururken. Burası Kahramanmaraş'ta bulunan Ezgi Apartmanı.
Bütün evler ayakta. Sadece bizim evimiz, Ezgi Apartmanı yıkıldı burada.
Nurgül Göksu'nun oğlu Ahmetcan Zabun, gelini Nesibe Zabun ve 6 aylık torunu Asude Zabun da dahil 35 kişinin ölümüne yol açtı.
Ölen öldüğüyle kalmasın dediler. Unutup bir kenara çekilip otursa mıydık?
Nurgül Göksu bir yıldır çocuklarını kaybettiği bu binanın yıkılma sebebini ortaya çıkarmak için mücadele veriyor. Soruşturmanın gidişatını değiştiren pek çok delil topladı. Kendisi gibi diğer depremzedelerin de sesini duyurabilmek için tüm imkanları kullanıyor.
Sosyal medya çığırtkanı diyorlar benim için. İyi ki sosyal medya çığırtkanı olmuşum ben. Ben böyle olmasaydım bu dosya bu durumda olabilir miydi acaba?
Aslında Ezgi Apartmanı depremde yıkımın çok az olduğu bir bölgedeydi. Depremin ardından çekilen bu videoya bakıldığında yanında bulunan binanın camı bile çatlamamış. Peki diğer binalar sağlam dururken Ezgi Apartmanı neden yıkıldı? Nurgül Göksu işte bu sorunun cevabını arıyor. Binanın 2015'teki fotoğrafına bakıldığında 2018'deki fotoğrafı ile birbirinden çok farklı. Giriş katındaki işletmenin bir tadilat geçirdiği görülüyor. Bunun yanında enkazdan toplanan örnekler incelendiğinde de inşaatta kullanılan malzemelerin ve işçiliklerin bilirkişi raporuna göre kaliteli olmadığı ortaya çıktı. Yıkımın en büyük sebebi olarak düşünülen durum ise binanın altında bulunan pastanenin kolonlarının kesilmiş olması.
Bölgedeki insanlar alt katının bir pastane olduğunu söylüyorlar ve pastanenin işletim esnasında kolonların kesildiğini söylüyorlar.
Suç duyurusunda bulundum. Hem müteahhit hem alttaki iş yeri ve kamu personelleri için suç duyurusunda bulunmuştum. Daha ilk suç duyurusunda bulundum. Bulunduktan sonra bu videoyu çekiyorum. Geceleri ağladım, gözyaşı döktüysem gündüz gittim o enkazda 12 gün boyunca delil nöbeti. Annem, babam, ben bir delil buluyoruz, hemen çağırıyoruz.
Yapılan araştırma sonucu bina sakinlerinin 2021 yılında imzaladığı bir dilekçe ortaya çıktı. Bu dilekçede bina sakinleri yapılan tadilatın binaya zarar verip vermediğinin kontrol edilmesini istemiş. Bu fotoğrafları da yanında sundular. 35 gün sonra gelen cevapta da mimari projeye aykırı bir duruma rastlanmadı yazıyordu.
Yük asansörü yapmışlar. Onun motorunu, kabinini, hatta düğmesini dahi buldum, fotoğrafladım, videoladım. Yine savcılığı çağırdık, tutanak tutuldu.
Nurgül Göksu'nun enkazda bulduğu fiziksel kanıtlar, tadilatta yapılan izinsiz değişikliklerin dosyaya eklenmesinde kilit bir rol oynadı. Bilirkişi raporu Nurgül Göksu'nun sunduğu fiziksel delillerle yaptığı değerlendirmede Ezgi Apartmanı'nın Pek çok sebebin bir araya gelmesiyle yıkıldığını ortaya koyuyor.
Bunların tamamını insanlık için yapıyorum. Gereken cezayı alırlarsa belki Ezgi Apartmanı adı altında bundan sonra böyle şeyler yapılmaz diye ümit ediyorum yani. Bir örnek teşkil etsin diye mücadele ediyorum.
Tüm bu süreç sonunda gelinen nokta ise şöyle. Müteahhit sağlık sorunları nedeniyle ev hapsinde. Teknik sorumlu ve tadilatları üstlenen mimar ise hapiste. Savcılık zemin katta bulunan işletme sahipleri hakkında da yakalama kararı çıkardı. Ancak hala bulunamadılar. Türkiye'deki yıkıcı depremin üzerinden tam bir yıl geçti. Peki sizce gerekli dersler alındı mı?